istiyorsa tekrar.
Onu izliyorlar yani.
Yani canlı yayındayım şu anda. İzlemek isteyen izleyebilir.
Onun dışında sen ekliyorsun oraya, oradan tekrar
Yani otomatik kendi atıyor. Benim eklememe gerek yok. Oyun başlamadan önce bu videoyu izleyen arkadaşlarıma, abonelerime de şöyle söyleyeyim. Yanımda çok değer verdiğim, benim için çok sevdiğim teyzemin oğlumla birlikte temiz havada hem canlı yayındayız hem de bayrama özel muhabbet, sohbet havasında bayramı geçirmeye çalışıyoruz.
muhabbet, sohbet havası. Teşekkür ederim. Sen benim için de çok değerlisin teyzemin oğlu.
Ayıp ediyorsun teyzemin oğlu.
Kendimi böyle Amerikan güreşi sunucuları gibi hissettim şu an. Oluyor ya orada da. <laughs> İzledin mi daha önce?
<coughs> Ben fazla izlemedim. En son.
Ben çok izlerdim. İki tane sunucu olurdu böyle, tamam mı? Sunucular kendi arasında da muhabbet ederlerdi işte. <laughs>
O muhabbetler de güzel.
Maç yorumcusu gibiydi.
Ben çoğunlukla maça bakıyordum. <laughs> Ben yoruma bakmıyordum.
<laughs>
Bak şimdi. Şampiyon sahalarda rakipler delirdi. Şimdi başlayacağız. 2, 3.
Hmm.
Yürü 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 yürü. Topla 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 topla. Döndür döndür döndür. Ah. Burada top yok. Normal topu geçeceğiz. Keşke demeyeceğim artık. Başlamadan önce diğer topu alsaymışım iyiymiş. Şuradan hızla basayım.
Oo, çok şükür.
Arkamdan gelen var mı? Ne? Tek başımayım lan ben. Düşmanın kucağına tek başıma gidiyor.
Yani. Peki bu ha Battle gemi online mı bu da?
Savaş gemisi. Evet. Hem online.
Ben de bunun uçak versiyonu var.
Onu da indireceğim.
Warship.
Onu da indireceğim de.
Modern Warplane pardon. Seninki Warship, benimki Warplane. Plane uçak.
Bu adadan göremem ben onu. Üstte de harita var. Haritadan da takip ediyorum. Adam önüme doğru çıktı çıktı çıkmadı. Dur bakalım teleskopla bakalım. Yok. Hadi. Hadi yavrum. Al. Gördüm seni. Gördüm seni. 4 tane bir çaktım. Girse. Hadi bebeğim. Boşa gitme. Al. Arkadakini iyi gördüm. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Şimdi indir.
Küt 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 küt. İn aşağı. Al yedi. Üç tane daha yedi. Bu adam beni vurmaya çalışıyor. Vuramadı. Yine vuramadı. <laughs> Yine vuramadı. Vurdu. Nerede bu? İbnenin evladı. Sen hatasın. Küt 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 küt. Lan şu önündekini bir indirin. Al. Geminin arkasına sığınmak ha. Dur. Yi artık. Yi artık. Af. Yedirdim. Hadi. Biraz daha dikkat etmezsem şeyi çarpacağım. Şu arkasındakini de batırmışlar. Sana da var. Ta arkasındakine güveniyor ya. Şu buzun önünden çıkayım. Geliyorum ben. Ta kucağıma geliyor. Ana. Lan. Torpido. Torpido, torpido, torpido. Topla, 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 topla. Kıçı topla, kıçı topla, kıçı topla. Kıçı topla. Ana şimdi ağzına tükürdüm seni. Neredesin lan? Neredesin lan? Küt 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 küt. Yat aşağı. Sabah koyuna gideceğiz. Lan dur. Geliyorum. Bu buzunun arkasından bir döndüm mü? Topunuza koydum ben size şimdi. Yani birisi oyuncak atmıştır. Bu ipne de beni kovalıyor bak. Beni kovalıyor. Kovalıyor ama beni yakalayamayacak. Gel gel. Gel ben de seni şu teyyareler bir çalıştır. Teyyarem de var. Uçak.
Nereden kalkıyor?
Arkadan kış tarafından.
Arka güverteden.
Hmm.
Sana mı sıkıyorlar?
Düşman uçakları. Gördün mü? Torpido, torpido, torpido yeme. Yeme topla, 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 topla. Topla. Vallahi o torpido yiyince var ya geminin aşağı indiriyor. İyi, biri boşa çıktı. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Nerede bu? Nerede bu? Gördüm. Helal. Gel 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 gel. Gel. Allah dur. Dur.
Bak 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 bak. Bitirdim.
Sıktın mı?
Hem de nasıl? 3 gemi almışım.
Adamın gibisin.
Yapacak bir şey yok. Artık videomuzu sonlandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna ve bu tarz Android oyunlar varsa sizin önereceğiniz yorumlar altından da oyunun ismini yazarak oyunla ilgili de hep beraber hem videosunu çekeriz hem de hep birlikte oyunumuzu oynarız.